İbn Hazm ne diyormuş? Ee, eserinin adı, bu bilginin alındığı eserin adı El-İhkam fi Usulil Ahkam. Diyor ki Hazret, eğer bir kişi kalkar da biz sadece Kur'an'da bulunduğumuzla amel ederiz derse, yani sünneti bir kenara bırakır, Kur'an'da bulduğumuz şeylerle amel ederiz derse, icma-ı ümmetle kafir olur diyor. Bunu ben söylemiyorum. İbn Hazm gibi büyük müçtehit, mutlak müçtehit, o e, mezhep sahibi olan o büyük alim söylüyor. Bugün mezhebinin tabileri var mıdır, yok mudur bilmiyorum. E, kendisi e, Endülüs taraflarında yaşamış bir zat. Bilmiyorum oralarda, Kuzey Afrika'da filan bu mezheple amel edenler var mı veya yeryüzünde. Tabii fıkıhçı veya işte kelamcı efendim kardeşlerimizin konusu. Ama Hazret böyle söylüyor. Bir daha okuyorum. Bunu söyleyip bitireceğim zaten sohbetimi. Eğer biri kalkar da biz sadece Kur'an'da bulunduğumuzla, bulduğumuzla, sadece Kur'an'da bulduğumuzla amel ederiz derse, icma-ı ümmetle o kişi kafir olur. O takdirde bu iddiasına göre bu şahsın sadece biri güneşin zevalinden gece karanlığına kadar, diğeri de fecir vaktinde olan namazları kılması icap eder. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de namazların e, vakitleri konusunda bir bilgi yok. Biz günde beş vakit namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim ayetlerine bakacak olursanız diyor İbn Hazm, bu kişinin günde iki, reka, iki vakit namaz kılması, iki vakit namaz kılması gerekir. Ne zaman o da? Güneşin zevalinden gece karanlığına kadar, diğeri de fecir vaktinde olan namazları kılması icap eder. Estağfirullah. Akimis salate liduluki şemsi ila gasakil leyli ve Kur'anel fecr inne Kur'anel fecri kâne meşhuda ayeti kerimesi İsra suresi yetmiş sekizinci ayeti kerime. Bu ayeti kerimeden alınan bilgiye göre o kişinin günde iki vakit namaz kılması icap eder. Zira namaz adıyla Kur'an-ı Kerim'de zikri geçen en az miktar bu kadardır. En az zikri geçen miktar bu kadardır. Zaten diğer görüşten de ancak üç vakit çıkarılabiliyor. Bundan fazlasının, yani bu da onların içinde olan üç vakit çıkarılabiliyor. Yani iki artı üç sonra beş olmuyor Kur'an-ı Kerim ayeti kerimesine göre. Bundan fazlasının da hududu yoktur. Subhi Salih hocamız hadis ilimleri ve hadis ıstılahları tercemesinde Ulumul Hadis ve Mustalahuhu adlı eserde almış onun bu görüşünü. Ben de tercemesinden iki yüz altmış dokuzuncu sayfadan almışım. Ne demiş İbn Hazm? Eğer biri kalkar da biz sadece Kur'an'da bulduğumuzla amel ederiz derse icma-ı ümmetle kafir olur demiş. Biz de aynen sizlere bu görüşü aktarıyoruz. Değerli kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bizim her şeyimiz. Biz ona itaatle mecburuz. Buna, buna mecburuz. Dediğim gibi buna mahkumuz. Başka yol yok.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidilmeyen yol Allah'a, Kur'an'a, cennete ve cemale ulaşmaz.